ESENLİKLER herkese. Bugün Valorant'la karşınızdayım. Yani bunca zaman oynayıp hiçbir video atmamış olmam bu oyuna dair gerçekten şaşılası. Ama bir ara e, hani bir bayağı bir ara verdik. İlk çıktığı zamanlar deli gibi oynuyorduk. E, Diamond'a kadar çıkmıştım. Sonra niyeyse ara verdik. İşte başka F P S'lere daldık. Özellikle Warzone'dan çıkamadık. Warzone'u öyle bir oynadık ki vesaire vesaire. Counter'a geri döndük derken Valorant'ı bayağı arka planda bıraktık.
Karşılaşma bulundu.
Ee, şimdi bu üyeliğimle hiç dereceli oynamadım daha önce. Yani şöyle dereceli oynadım. üç oyun oynadım. Herhangi bir rütbem yok ama. Ee, iki oyun daha oynayacağım.
Selamünaleyküm.
Dedim ki bu üyelikteki oyunları oynayalım beraber. Ee, YouTube'a atalım. Bu şekilde devam edelim. Bakalım. Ee, hangi rütbede başlayacağız? İlk üç maçım üçte üç. Keşke onları da çekseydim. Hiç aklıma bile gelmedi. Ee, bu üyeliğimde özellikle benim bir üyeliğim daha var eski. Ee, bunu solo oynamayı planlıyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Daha önce Diamond'a kadar çıkabildim soloyla. Evet. Selam beyler.
Selam abi.
Aleykümselam.
Hadi bakalım nasıl yapalım?
Hocam Sage veya Sky alabilirsin ya da istediğini alabilirsin, fark etmez.
Tamam ben o alayım size hadi.
Üç çok olmaz.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Ya tabii bu solo girmenin dezavantajı çok.
Hadi ben de smoke. Ben bilimsel alayım mı?
Sen bilirsin.
Ee, yani adam gibi takım oyunu oynayamıyorsun. Ee, Flamer'ı geliyor, yeteneksizi geliyor, türlü türlü.
Aslında Breach yerine Cypher ya da Killjoy da alabilir.
Ama e, bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım.
Çünkü Breach daha iyi.
Kimlerle karşılaşacağız? Hani deneyeceğiz.
Böyle iyi ya.
Ben genelde mesela Enter Fragger oynarım. Ee, Reyna, hat Yoru main'imdir.
Abi bak yenilirsem düşeceğim ne olur diye oynayayım, tamam mı?
Ama <laughs> ama solo girince tabii e, takım oyuncusu olmaya çalışıyorum. Çünkü ben gene vururum çünkü. Hani Sage'de de vururum, sıkıntı yok. E, o yüzden olabildiğince yani takıma fayda sağlayacak, e, takım bir arada tutacak hareketler tabii solo oyunda çok çok önemli.
Sage sen Smurf musun?
Mesela bizde kim var bakalım?
Ne saçma bir maç ya. Rakipte Plat var, <laughs> Bronz var.
Raze. Abi geçti. Heh. Ee, Raze, Brimstone.
Ben C'ye geçiyorum.
Ee, Breach miydi lan? Breach adını unuttum karakterin. Raze, Reyna, Breach, Sage, Brimstone. Hiç fena değil aslında. Hiç hiç fena değil. Belki bir savunma bir Cypher olsaydı fena olmazdı. Karşıya bakıyoruz şimdi bakın. Şimdi ben e, support oynayacağım için silah vesaire almıyorum. B'yi tutacağım.
Sage B'yi B'yi kapat, direkt A'ya gitsen.
Tamamdır. Bakın adam yüksek ihtimal aramızda on beş yaş var ama <laughs> emir alıyorsun abi. Solo böyle. Uyumlu olacaksın. Kas- kazanmak istiyorsun.
Bir için double door tutması lazımdı ama neyse.
Rakipte dört tane entry fragger var. Yani
Bariyer kuruldu.
iyi hücum oynayıp savunmayı, midde üç kişi var. Savunmayı yapamamalarını bekliyoruz.
Birim şuraya bir smoke.
Ee, smoke attılar. Giriyorlar. B'ye giriyorlar.
Kuruyor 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 dön kuruyor dön.
Yük kalmadı.
Aha.
Kuruyor.
Girmiş bile abi.
Spike yerleştirildi.
Girmiş bile.
Ne kurdunuz ya?
Bizimkiler tabii.
İşte biri var.
Devam, devam. Güzel. Gaza getireceksin.
Seçtim.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur, Allah seni kahretmesin.
Ya yüz otuz beş vurdum adama. Biri sol üstte. Helal.
Dolduruyorum.
Aldın Breach.
Bir düşman kaldı.
O no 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 no.
O da önünde.
Helal lan size.
Helal lan size.
Tamam.
Ben yüz otuz beş vurdum adama, ölmedi.
İşareti.
Adamlar e, güzel oynadı.
Ben de yüz on vurdum ya. Adam Frenzy Armor çekmiş.
Adamlar güzel oynadı. Şimdi e, üç site'lı bir map bu.
Unutma Brimstone. Sana bir şey olursa komutayı ben alacağım.
E, üç site'lı map'in defansı her zaman daha zordur.
Başka sonra armor mu attı, şey mi attı, silah mı attı?
Aa, ne diyor? Ben tamam. üç site'lı olduğu için e, tuttuğun, yani ben B'yi tek başıma savunmak durumundayım şu an. E, adamlar smoke atıyor.
Karşı dört dört lan cezalandırmayı yaptı karşı.
E, attığım duvarı kırıyor, dümdüz içeri dalıyor. Yardım geldi geldi, tek başınasın. Bakalım biraz elimizi ısıtalım birkaç round. Biraz agresif oynarız ondan sonra. Çayımdan da.
Pushlamayın. Ekolar diye pushlamayın.
C C.
Duvar kuruldu.
Ben gene B'ye bir duvar atayım.
Duman atıyorum.
Senin için.
Güzel güzel. Abi ölmedi herif.
Spike yerleştirildi.
Neyse, elimiz sıcak değil abi.
Dolduruyorum.
Kuralım okulları.
Elimiz sıcak değil.
Bir düşman kaldı.
Güzel güzel.
Eğitimi çaldık, kusura bakma.
B
Elimiz ısınacak abi. Halbuki deathmatch'e de girmiştim.
Ama sen çöz işte.
Olsun. İlk
Gelirse
Tam
roundların günahı olmaz. Ya bir de takdir edersiniz ki bir şeyler anlatmaya çalışıp e, oyun oynamak çok zor.
İşe yarayacağını mı?
Hani şu var mesela.
Sallanacak.
E, takip ediyorsanız biraz kompetitif,
Dünyalarını karartalım.
Aa bir şey fark ettim.
e, rekabetçi.
Sarsılma Ghost'u etkilemiyormuş lan.
Allah, hiçbir şey alamıyorum lan. Ben bir dahaki round alabilecek gibi oynayayım bari.
Ghost yine aynı hızla sıkıyormuş.
Değil mi? Allah. Neyse. Rekabetçi ligleri, oyunları takip ediyorsanız mesela e, in-game leader'lar çoğu zaman eleştirilir.
Aa dikkat.
Neden? Az adam vurur. O kadar zordur ki bir taktik verip bir şeyler anlatıp oyun oynamak, adam vurmak. Mid'de ses var. Kalabalıklar.
Duvar kuruldu.
A var bir tane.
Işığa gömül.
Kısa gidiyor kısa.
Düşman görüldü.
Ben A'ya kaydım, biriniz B'ye kayın. Aynen.
A geliyorlar muhtemelen.
Bilim sende double door.
Ben arkayı arkalıyorum.
Çanta ne görecekler? Yolda.
Orada orada. Allah.
Çanta yolda.
Bombaya oturduk mu?
Bekle.
Oy oy.
Birden fazla.
Öl.
Short short.
Dolduruyorum. Burası.
Yakın yakın yakın. Kaçmışlar. Helal.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Helal lan.
Güzel güzel, takım fena değil. Takım beklediğimden iyi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Helal lan takım.
Ben...
Ya tavanları yağlasınlar ya da oturup ağlasınlar.
Büyük kumar ya yani böyle <sighs> solo girip de takımın iyi çıkması. Ya
Tamam usta.
Reis'e bak ya.
tabii şu an rütbeler düşük ya.
beşe sıfır gidiyor oğlum.
Ben ilk üç oyunu kazanmama rağmen hala Silver Gold bandında
Manyak.
Abi bu savunmada hiç el vermememiz lazım ha.
e, atıyor.
Yoksa gider.
Asıl burada e, savunma daha zor, bakma.
Hayır, asıl burada el vermemiz lazım. Onun dört dörtlüden bahsediyoruz.
üç site'lı map olduğu için savunma dezavantajlı.
Aynen. Bir de dört dörtlüler ya. Saldırıda tutamazlar.
Aynen.
Tek smoke'ları var.
Öğreteceğiz abi. Herkese bu oyunu öğreteceğiz.
Can basan karakterlerde.
Ses geliyorlar.
Bariyer.
Gene aynı rush yapacak.
Düşman görüldü. Dolduruyorum. Burası.
Mid gelecekler herhalde ya.
Double doğru zorluyorlar.
Abi yüz otuz, yüz otuz üç, yüz otuz üç. Birim oyna, yüz otuz üç vurdum.
Öldü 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 öldü.
Burası.
Hayır, bir tane daha yüz otuz üç vurdum.
Yok edildi.
kırk vurdum abi.
O yüz, o rip, ona vuramadım. Raze yüz otuz üç beyler.
Burası.
Sage can versene şeye.
Birim de kırk.
Spike yerleştirildi. Biri öldü.
Oğlum öl be.
Raze yüz otuz üç.
Sen pasif oyna.
Bir düşman kaldı.
yüz otuz
Helal lan.
Helal lan.
üç, on canı var, on canı var. yüz otuz üç vurdum.
elli canı var.
Helal.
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 Helal Sage.
Gel sen çöz. Gel gel.
İyileştiriyorum.
Beş F.
Adama çözdürüyoruz ki e, ultisi de olsun. Oyunda bilmeyenler varsa.
on iki sıfırımız yok mu?
Planlar değişti.
Odin çekeceğim ben ya.
Hadi inşallah.
Sinir oldum. Adam Bakü'yle üzerime aşağıdan bana.
Herhalde bu oyunda kazanırsam
Anlamışlardır herhalde.
O double'lara bir geçsin bak.
e, dört oyunu kazanmış olacağım.
Bir körleriyle gitme.
Yo yo ben ben tutarım.
E, en azından plat bandına atmış olacak beni diye tahmin ediyorum.
Şey, tutarım ben tutarım ben.
Ah.
Ben sana yardıma gelirim.
Bak buradayım, buradayım.
Orada.
Adam şuradan Q dash atıp Bakü'yle
Orada. Yük kalmadı.
Aa, almamışız lan.
P S attı ya.
Bunu yenileme alalım, para çok.
Tilt oldum şu an.
Para çok. Çünkü
Smoke atayım mı buraya?
Burası.
neden?
Şuraya ileri.
Para
Atma atma.
Burası.
boşa gitmesin.
Girsinler, rahat girsinler. Acelem yok.
Hadi göreyim sizi.
Hadi bakalım.
C C C C.
Av başladı.
Uçtum.
Titriyecekler.
Eyvah.
Ya yüz seksen dört double door'ı var.
Abi girmiş site'da. Allah kahretsin. Adam şeye kadar niye yoru çünkü Allah kahretsin. Işınlanmasını hala
Reis double door'a girdi.
balkonda.
Spike yerleştirildi.
Hani double door? Ay.
Odin almış bu da.
Ultin var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil.
Yaptı şovunu. Yaptı şovunu kral. Yaptı. Abi bunu atacaksın ama.
Aramızda reisi görmedi kimse.
Hı, ben gördüm.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
N T yazacaksınız ki. Solo'da herkesin moralini yüksek tutacaksın abi.
Ya Odin'im olmasa o birini de vurmuş.
Kimseyle kavga etmeyeceksin. Eğer kazanmak istiyorsan istediği kadar hani saçma sapan konuşsun, oynayamasın.
Abi şu double door'a giriyorlar ya. Double door çok sıkıntı.
Yapacak bir şey yok. Yani bu oyuna girdiysen bunu kabul edeceksin.
Double door nasıl tutulur göstereyim mi? İzle.
Bak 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 birbirlerine mücadeleye girdiler bak. Double'lı tutacaklar.
Operatör diyor.
Ya da çok sıkıntı ya.
Base. Base, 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 base.
Neyse bu oyunu oynayacağız abi, yapacak bir şey yok.
Reis A F. Evet.
Yine mid'e smoke geldi. Giriyorlar.
Öldü. Evet.
Helal lan.
Enayileri vurdu.
Evet. Double door.
Ya yüz sekiz vurdum. Reis yüz sekiz.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
Helal. O nerede bilmiyorum.
B'deydi.
Aa, ben B'den çıktım, yoktu ya.
B'deydi o.
Bak adam C'deymiş.
Lan sana.
B'deydi diyor.
Abi skinli vandal olan var mı?
O ne?
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Bende yok.
Sıkıntı yok.
Skill'li Valter alan var mı diyor bak.
Ben de bir... Ha, sağ ol.
<laughs> Ben alayım derken.
Teşekkürler. Bu da güzel. Rengarenk.
Bırayım sen sat da ben alayım sana dur.
Ben aldım onu.
Tam niye aldın işte onu diyorum ben de. Keyfim bilir. Bir de küçükten bir silah alalım bari. Aynen. Frenzy istiyorum şu an.
Double door yok.
Duvar
Buraya bak.
Yok yok kimse yok B'de. Yavaş oynuyorlar.
Double door boş.
Açılmamızı bekleyecekler.
Double door boş. Double door boş.
Ha kısa kısa kısa
Aa hiç bırakın.
Çekilin yolumdan.
kısa full kısa.
Var, var, var.
Oğlum niye bırakıyorsunuz site'ı ya?
Dikkat dikkat.
Bırakın kursunlar, ulti var.
Keşke A'yı bırakmasaydınız.
Benim de ultim var.
Ne güzel attı lan bombayı.
Spike yerleştirildi.
Abo.
Atıyorum ultiyi.
Biraz geç at.
Attım.
Birden fazla düşman görüldü.
Bana attın ultiyi.
Sıradaki gelsin.
Heaven altı var. Heaven altı kırk. yirmi yirmi. Heaven altı, Heaven altı. Heaven altı.
Abi ya.
Düşman silindi. Ayakta kalan son oyuncu.
Köşede.
altmış iki vurdum.
Short'ta biri C açıkçası.
Temizliyorum.
Geçti.
Körede.
Bir düşman kaldı.
Emekli oldu.
Altı mermi.
Işığa gömül.
Çözdü.
Hadi.
Bırakma hiç, boş ver. Bırakmasan aldın abi.
Çözmüştün ya.
Harbiden bırakmasa almıştı ya.
A F K'ydı.
Neyse, not bad, not bad. Hiç fena değil.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Of.
Sıkıntı yok, iyiyiz.
Kanka zamanın yetişmediği zaman adam seni vursa bile bırakmıyor. Tek şansın.
Aynen. Bakın abi,
Çözmek için tek şans.
Ben sana
ilkinde adamlar fake sanıyor. O yüzden gelmiyorlar.
eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Direkt çözün.
Sana helal olsun lan.
Uzatlayıp yiyorlar. Direkt çözün, oturun.
Sana helal olsun buraya. Bu boku yiyor bu çocuk.
Acımak yok.
Ultim de var daha, ben kimseyi kaldırmadım ha. İhtiyaç olmadı gerçi.
Neyse tamam.
Ha, A F K'ymış Reyna.
Bariyer kuruldu.
Birden fazla düşman görüldü.
İki, iki mid var.
Kısa var. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ya, trade'ini aldı gibi düşünün.
Bak Re Reyna A F Reyna A F K'ymış.
Hadi dörde üçüz. Adam avantajını kullanalım.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Cehennem geliyor.
O mole nereye düştü?
Yakın.
Oha.
A geldi.
Yakın yakın.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Yanlışlıkla ultiye basmam.
Sol tarafta olabilir.
Ha! Köşede. <laughs>
Ne oldu? Kurudum kaldım.
Reyna hala A F K.
Neyse abi, çok çok iş düşmüyor ya, bayılıyorum ya böyle oyun.
Ulan çok sevdim bunu ya.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Değil mi? Ben, ben sövmez sandım ya. Bir kalkanımı kaldırıp şey yapacaktım da.
Bu mala sövmüşlerdir, bula çıkmıştır.
Yapamadık.
Oğlum bak ben platten düştüm. Şu altın ikiler çok kötü oynuyor. Buslanmışlar amına koyayım. Ben gümüşlerde dolaşıyorum ya. Şaka gibi.
Benim daha demin maçı altın iki geldi. altı vurdu adam ya.
Vallahi öyle arkadaşlar.
Geçen maç Reyna'da kırk bir vurdum ya. Altın üç olan adam altı vurdu jette.
Reis sarsıyorum.
Altın da çok yüksek.
Bu ne abi?
Birden fazla düşman görüldü. Gözlerini kapatalım.
Ya, yendiniz mi maçı?
Dolduruyorum.
Abi nasıl vuramıyorum? Mid. Birine yüz yirmi vurdum, birine kırk. Gerçekten şu an elim kolum tutmuyor. Ya bir de ben mouse'u değiştim. Yani yedi senedir kullandığım mouse değiştim.
Ya abi pingim çıktı ya.
Bozuldu.
Spike
kırk
Yani yok,
yerleştirildi.
altı altmış altı.
alışamıyorsun.
X on var.
Gördün solunda. Solunda.
X on.
Yaptın bu işi. Breach.
Kör eder.
Bomba dostum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Yapma.
Çok low, helal lan size.
Çok iyi lan. İyi çocuklar oynuyor ya. Benlik bir şey yok.
Kötü pushladım ya. Onu da vurabilirdim.
Ama şu sensitivity'yi acaba bir tık daha bir tık daha düşürsem
Adamlar niye B'de oynuyorlar?
Oha, altı asistim mi var?
kırk yapsam nasıl olur ya?
Oğlum Reyna'yı nasıl altı asist yaptı?
Çünkü e,
Abi o kırk bir vurduğum
olmuyor.
Bakın da üç beş bir
Bakalım.
maçı yendiniz mi?
şey öğrenin.
Şunu şöyle çevirebiliyorsak tamamdır.
Hayır, kaybettik uzatmada.
Tamam, bu iyi.
Yazık olmuş.
Ben sadece kırk bir vurdum.
Ah, armor alamıyorum.
Diğerleri hepsi on vurdu takımdaki.
Biri bunu
Bende on
Biri
alabilir mi?
fantom var, attım isteyene.
bunu alabilir.
Teşekkürler.
Karşı takımda üç kişi yirmi vurunca kaybediyoruz işte.
Eyvallah.
Bir de uzatmada savunmaya geçtik ya. beş kişi beni direkt düşürüyordu.
Hı.
Trolladık biraz. Biraz ciddi oynamak lazım gene de.
Vuruyorlardı mesela.
yedi iki. Rahat. Çok bayağı rahat gidiyor. Ama karşı yani çok kötü kompozisyonları var. Normal böyle olması bekleniyor. Kısada ses var. Kısada ses var.
Bariyer kuruldu.
Bir bomboş ya.
Kısa kısa.
Aa.
Double door.
Dağılmışlar, dikkat edin. Şöyle şunu atalım.
Window.
Biri çıkmış herhalde daha. Bir de böyle şeyler oluyor işte.
Ya bir window, bir double door.
Bak hepsi yine bıraktı abi. Bir kişinin A'da kalması lazım. Neyse.
Sage istiyorsan kaldır beni.
Ben geliyorum sana, dur.
Pingim var. Kaldıramazsın ki, adamlar var.
Yo yo, kaldır piklesin, kaldır piklesin.
Orada mı adam?
Burası.
Evet.
Burada adam var.
Sıradaki gelsin. Dolduruyorum.
Burada adamlar, Spike de burada.
Ses var ha. Ses var.
Dikkat dikkat.
Ha, füze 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 füze.
Ya abi kaçmasa vuracağım ha.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen yedi site'da, C site.
Son otuz saniye.
Şey, çok kötü oynuyor ya.
Spike yerleştirildi.
Ya işlere bak ya, bronz pik atıyor adam.
Bu adam nereden biliyor abi ya?
Yo yo, bronz pik atıyor adam.
Birlik olma zamanı.
Of. Of. Bu arada kedim falan geldiği için içeri.
Ekipman lazım.
Ben niye alamadım? Ay, tamam abi, topluyoruz.
Atabilir misin Reyna?
Az önce yani beni kaldır, beni kaldır, gittik öldük ya. Yani bekle işte, sabret be kardeşim. İşte herkesin istediğini yapmaya çalışınca böyle oluyor.
Hadi göreyim sizi.
Atar abi, peek atılır.
Duvar kuruldu.
Mide smoke geldi.
Ne?
Eyvah. Oğlum sen her el oradan açılıp öleceksen işimiz var.
Koşarak vurdu ya.
Kısa ve midde ses var. Kısada da var, kısada da var.
Aa, A'ya giriyor. A giriyor, A giriyor. Ultim var.
Birden fazla düşman var.
Evet abi.
Alma canım.
Ben dur seni alayım dur. Bunlar da dönmüşken.
Evet vurun oğlum.
Bir düşman kaldı.
Lan bize hiç iş kalmadı ha, aferin.
Oy. Oho.
Görevin daha bitmedi.
Yani ben böyle map'te geziyorum, şey yapıyorum.
Adamlar yok oldu.
Ee, ihtiyaç olan adamları
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını.
kaldırıyorum falan.
Sonrası yok.
Gerçekten bensiz gayet iyi takım. Ya karşı bir de dört kişi kalmış. Bu biraz biraz easy game oldu. Biraz. Bir tık. Neyse bizim dediğim gibi şu mouse'a bir alışayım. Bundan sonra da e, dediğim gibi biraz plat görmeye başlarız. E, biraz daha oyun ciddiye biner. Ya bundan sonraki oyunlarda, derecelilerde daha doğrusu. E, daha ciddi gameplay'ler gösterebiliriz.
Cehennem geliyor.
Bunlar dönerler. Böyle bir taktik. Dönerler mi? Dönüyorlar, dönüyorlar. Durdu, durdu. Hepsi uzunda. Bak, şakala bak.
Çekilin yolumdan.
Abi şaka mı bu?
Bir düşman kaldı.
Duman atıyorum.
Bıçak bıçak ya.
Gerçekten inanılmaz ya. Vurun lan şunu, bıçaklayın.
Bazen böyle kolları sıvamak lazım.
Göremeyeceksiniz.
Güzel
Daha bir
Taraf değiştiriliyor.
ya. Bu oyunların böyle bitmesi gerçekten hızlı rütbe almam açısından.
yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Ay. İyi ya, böyle sohbet etmiş olduk hem.
<laughs> Bıçak yedim bak.
Oyuna dair. Ya bu oyunla ilgili bir de ee, yani bir Counter'ın keyfini ver, vermiyor şu an. Niye vermiyor? Ee, hani şu anki oynadığımdan bağımsız ya da oynanandan konuşuyorum. Adam vurma mekanikleri falan çok rahat. Yani buna kassan hani kaçırma şansın yok kimseyi. E herkese kolay. Yani bir tek bana kolay değil.
Karşı sete baksana, Reyna'dan az vurmuş. üç on iki amına.
<laughs> Aynen.
üç on iki ne oğlum ya?
Tıt tıt tırırırı tıt.
Yazık lan.
Asisti de yok zaten.
Yüreğe dur. Buradan kesin bakar. Ananı. Bomba atmış da. Of.
Silindi.
Şerif çekmiş yazık. Heal var mı?
Geliyor.
Dur abi.
Burada. Aa sıkıyor.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Buradan gelmez.
Sage bir heal bassana Sage.
Duman indi.
Orada.
Sage.
Dolduruyorum.
Biri de yukarıda. Kesin ki.
Dolduruyorum.
Abi bir heal dedik iyi.
Pardon, duymadım.
Kanka iki saatte heal diyorum. Y- y- on canım yok.
Yani mermi var gerçekten lazım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
otuz yedi Heaven.
Tek tabanca.
<laughs> Hello.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Kendime kadar yıl var. Ne yapayım dayı be.
Moruk, biraz da biz dövüşelim ama.
Oh.
<laughs> Biraz da.
Tamam moruk, reis sen de.
Ha şöyle ya abi.
Harbi.
Ver suru.
Saldıranlar kazandı.
Ver suru. Ver coşkuyu. Ha, bu, bu gerçekten güzel oldu ya. Temiz oldu. Ee, çok bir oyun oynayamadım ben kendi adıma. Çok bir gameplay'im kuvvetli değil. Ama e, güzel. Güzel. Bir an önce plattan başlayacağız. Ee, kariyerimize bakalım. Bunların hangileri dereceli lan? Ha, şunlar, şunlar dereceli tabii. Şunlar şey. Deathmatch. bir, iki, üç, dört tane winim var abi. Bakalım. beşinci win'i alabileceğim mi? beşinci win'i alırsam hangi rütbeden başlayacağım? Hepsini sanırım bir sonraki videoda görürüz. Teşekkür ediyorum beni izleyen herkese. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşeceğiz abi. Çok daha güzel videolarda görüşeceğiz. Esen kalın.